Kadın olmak zordur, doğru. Ancak bu devirde erkek olmak da zor. Hiçbir rolü tam oynayamaz. Mesela hep bir şeyler eksik kalır. Eşi için, çocukları için, annesi için, babası için, kısacası tüm ailesi için. Sahip olduklarına feda eder. Gözünü kırpmadan. Sürekli çalışır. Bir gün dışarı çıksa baba sorumsuz olur. Evde kalsa tembel olur. Yaramazlık yapan çocuğuna kızsa vahşi baba olur. Kızmasa ilgisiz olur. Eşinin çalışmasına izin verse asalak, vermese geri kafalı olur. Annesinin sözünü dinlese ana kuzusu, eşinin sözünü dinlese kılıbık olur. Hiç kimseye yaranamaz. Ama yine de sahip çıkar, sever, mücadele eder. Çünkü o bir erkektir. Her ne kadar yaptıkları görülmese de çalışmaya, feda etmeye devam eder. İyi bir insan olmaktan vazgeçmeyen adam gibi adamlara selam olsun.